Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte e, ANTROPİ TEACH dediğimiz bir program tanıtacağız. Yani öğretmenlere teknolojik tavsiyeler videomuzun e, yeni versiyonunu çekeceğiz inşallah. Bunun için e, bugün akıl tahtada ben size programı dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. E, programımız şu şekilde göstereyim size. Program ANTROPİ TEACH bu şekilde. Şöyle dokunuyorum, açılmasını sağlıyorum. Şu şekilde bir arayüzle açılıyor. Karşımıza çıkıyor. Ee, arayüzü bu şekilde programın. Ee, şöyle yakından bakacak olursak şurası e, silme, yani tahtada yazdığınızı silme. Şurada renkleri seçiyorsunuz. Burada kalem seçiyorsunuz. Burada yine e, o kalemlerden arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Şurada e, oradan programı e, dışarıya aktarabiliyorsunuz. Yapacağınız uygulamaları buradan e, yapabiliyorsunuz. Tekrar şöyle programın içine gidelim. E, artı kısmında çok güzel seçenekler var. Onu da şöyle size göstereyim. Burada mesela işaret seçeneği var. İşaret ekleyebiliyorsunuz, tablo ekleyebiliyorsunuz, metin ekleyebiliyorsunuz. Ve çok daha güzel bir özellik. E, buraya akıllı tahtalarda harici mikrofon olmadığı için siz buraya bir mikrofon takıp e, burada yaptığınız bütün işlemleri sesinizle beraber kaydetme özelliği de sağlıyor. Yani dersinizi kaydedebiliyorsunuz. Hem konuşmalarınızı hem de bu e, beyaz ekranda çizdiğiniz, yaptığınız şeyleri kaydedebiliyorsunuz. Burada doğru e, çizgi çizebiliyorsunuz. Bir doğru çizebiliyorsunuz. Üçgen, kare, daire, bunları pratik bir şekilde istediğiniz boyutta yapabiliyorsunuz. Birazdan bunları deneyeceğiz. Dik üçgen, dörtgen, elips e, çizebiliyorsunuz. Burada ışıldak modu var. Yani karanlık aslında e, mod dediğimiz e, moda döndürüyor. E, ve süre ölçer. Buraya bir tane şu şekilde süre ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir yarışma yapıyorsunuz. E, onlara süre vermeniz gerekiyor. Onu buradan seçebiliyorsunuz. Buradan desen ekleyebiliyorsunuz. İkinci bir sayfaya geçebiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Desen ekleyebiliyorsunuz. Kara tahtaya çevirebiliyorsunuz. İki sayfa, ikinci sayfaya geçebiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz. Bu şekilde burayı kullanabiliyorsunuz. Şu tarafta karşımıza böyle bir tane dosya var. Buradan e, varsa sizin masa üstünüzde, flash belleğinizde e, video, ondan sonra belge veya bununla ilgili grafik, resim, müzik hepsini buraya aktarıp buradan üzerinde işlem yapabiliyorsunuz. O noktada çok güzel bir seçenek sunuyor size. Ve şuna tıkladığınızda burada da size işte yaptığınız çalışmayı kaydedebiliyorsunuz. Yeni açabiliyorsunuz, dışarıya aktarabiliyorsunuz ve dışarıdan içeriye aktarabiliyorsunuz, yazdırabiliyorsunuz. Size bu seçenekleri sunuyor. Gerçekten çok güzel bir arayüzle birlikte çok güzel bir program. Mesela biz buradan e, kırmızı seçtik. Buradan da kalemimizi seçtik. Buraya istediğimiz şekilde yazı yazabiliyoruz.
Daha kalın bir kalem seçebiliyorsunuz. İki seçenek var ve aralarında böyle geçiş yapabiliyorsunuz. Ee, şöyle dışarı aktarma tuşuna bastık. Ee, burada da şöyle e, şu seçenek ile şöyle istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Bunun üzerinde çalışmalar yapabiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz mesela. Bunu kesebiliyorsunuz, klonlayabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Sabit kalıyor burada. Dikey, yatay, şeffaf, üstte, alta, aşağı. Bütün bunları bu seçenekle seçebiliyorsunuz. Şöyle seçiyorsunuz. Şöyle yaptığınız yeri seçebiliyorsunuz. Bunu buraya taşıyabiliyorsunuz. Bunu şuraya taşıyabiliyorsunuz. Böyle rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ee, şunu kapatayım. Hatta silelim. Bakın şurada silgi tuşu var. Basıyorum ve buradakilerini e, yaptığım bütün çalışmayı şöyle silebiliyorum. Şurada mesela buraya bir tablo ekleyebilirsiniz istediğiniz seçenekte. Sonra yine şu seçeneğe dokunuyorum. Buraya metin yazmak istiyorsunuz. Buraya metin yazabiliyorsunuz. O met, e, seçeneği seçtikten sonra işte doğru seçeneğini çizdiğimde buraya istediğim yere şu şekilde bir doğru ekleyebiliyorum. Ee, yine burada üçgen seçtiğimde bakın üçgeni istediğiniz boyutta yapabiliyorsunuz. Ne kadar büyük istiyorsunuz ya da ne kadar küçük istiyorsunuz. İstediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Yine burada daire, elips, işte istediğinizi seçebilirsiniz. Bu şekilde bir çalışma yapabilirsiniz. Bu arada şurada bir geri tuşu var. Yaptığınız bütün çalışmayı şu şekilde tek tuşla geriye de alabilirsiniz. Yani tekrar silmek zorunda kalmazsınız. Şimdi bir şey daha göstermek istiyorum. Bizim mesela bir flash bellek taktım. Bu flash belleğe e, şuradan erişelim. Masaüstü diyelim. Bizi oraya yönlendirsin. Mesela masa üstünde diyor şu an iki tane klasör var. İşte bu klasörlerin içindeki çalışmaları mesela e, Fatih çalışmasını buraya aldık. Şöyle kapatalım şunu. Bunu buraya aldık. Mesela diyelim ki bu sizin bir slide gösteriniz. Onu da aktarabilirsiniz bu arada. E, o slaytınızı masa üstüne atıp buradan seçebilirsiniz. E, buradan kalemimizi seçiyoruz mesela. Ben burada işte burayı önemli gördüm diyorum slide gösterimde. İşte şuranın altını çiziyorum. Buraya başka bir şeyler yapıyorum. Siz de bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Veya işte diyelim ki matematik sorusunu yansıtıp işte çözümünü şuradan yapabilirsiniz. Buraya şöyle yapabilirsiniz. Bu şekilde de bunu e, rahatlıkla çözebilirsiniz. ANTROPİ Teach programımız bu şekilde. E, çok güzel bir uygulama. Dediğim gibi mesela şöyle kayıt özelliğini de gösterelim size. E, burada kayıt özelliğine basıyorsunuz. Sadece ses, sadece görüntü, görüntü ve ses. Şu an harici mikrofonumuz olmadığı için sadece görüntü. Kayıt yerini seçiyorsunuz. Kayıt yerine bir isim veriyorsunuz. Mesela şu an nereye kaydedecek? Belgelerim. Ben diyorum ki masa üstüne kaydet ve dosyanın ismi de R olsun diyorum ve kaydet diyorum.
Şuradan klavyeyi kapatıyorum ve başlat dediğimde artık benim buraya çizdiğim bütün çalışmayı e, o görüntüye kaydediyor. Bu şekilde kaydetmeye başlıyor. Bakın şurada da süreyi görebilirsiniz. Şu şekilde şurada süreyi görebilirsiniz. Kaydediyor. Buraya tıkladığınızda artık görüntünüz kaydoldu. Mesela biz e, o kaydettiğimiz görüntüye de bakalım. Evet, masa üstüne geldim. Kaydettiğimiz e, o dosyaya bakacağız. Bakın şurada video olarak R diye kaydetmiş. Tıklıyorum. E, Windows Player diye bununla oynat diyorum ve artık e, kaydettiğim dersimi buradan izleyebilirim. Öğrenciler tekrar açıp dersi izleyebilir. Biraz evet. Şu an mesela bakın gördüğünüz gibi orada çizdiğim şekiller burada başlıyor tekrar çizilmeye. Yani bu şekilde de dersinizi kaydedip öğrenciye isterseniz gönderebilirsiniz. Öğrencinin tekrar evde o dersi dinlemesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir program. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.